Arda Ünyay. Galatasaray'ın altyapısından çıkıp A takıma yükselen, sessiz ama sağlam bir devrim gibi adım adım gelen bir isim. Bu çocuğu ilk izlediğimde hissettiğim şey şuydu aslında. Bu stoper gerçekten adam olacak bir stoper. Yani genç yaşına rağmen sadece fiziğiyle değil zekasıyla da oynayan bir stoper. Pozisyon bilgisi, sakinliği, pas kalitesi yaşına göre akıl almaz bir olgunluk taşıyor arkadaşlar. İlk kez A takımla sahaya çıktığında kimse ondan bu kadarını beklemiyordu açıkçası. Bana göre öyle. Çünkü Arda sanki yıllardır o stoperde uzun zamandır oynuyormuş gibi tecrübeli bir şekilde gözüktü. Panik yapmıyor, ezilmiyor rakip forvetlere karşı, tribünlere karşı oynamıyor. Görevini yapıyor, hem de kusursuza yakın bir şekilde oynuyor. Son iki hazırlık maçında bunu gördük açıkçası. Ve en önemlisi topu kaptığı an kafasını kaldırıp başka arkadaşlarını çok kolay bir şekilde görüyor ve oyunu yönlendiriyor. Bir stoperin sadece savunma değil aynı zamanda oyun kurma becerisinin de olması gerektiğini bize yeniden hatırlatıyor Arda Ünyay. Tabii genç oyuncular hata yapıyor. Arda da zaman zaman hata yapacaktır ama onu özel kılan şey açıkçası bana kalırsa hatalarından ders çıkarabilme yeteneğinin olması. MT olarak çökmeyen bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Yani daha önceden de araştırmıştım bu çocuğu. Özgüvenini kaybetmiyor. Bu da onun lider kumaşı olduğunu gösteriyor açıkçası. Sahada konuşan, takım arkadaşlarını yönlendiren, sorumluluk alan bir karakteri var diye düşünüyorum. Kısa sürede sadece bir futbolcu olarak değil, bir örnek bir figür olarak da karşımıza çıkabilir. Genç bir örnek figür olarak. Açıkçası Galatasaray için bu çocuk bir şans, özellikle genç yaşına rağmen. Ama aynı zamanda bu ülke için de, Türkiye için de bir değer olabileceğini düşünüyorum. Eğer doğru yönlendirilebilirse önünde çok büyük bir kariyer var. Belki Avrupa'ya gider, belki kaptan olur Galatasaray'da, bunu kimse bilemez. Belki yıllarca bu formayı terletir ama ne olursa olsun biz bugünlerde onun yükselişine tanık oluyoruz. Ve bu bana göre tesadüf değil arkadaşlar. Bu açıkçası altyapıdaki bulunan bir futbol aklının gerçek bir yansıması olduğunu düşünüyorum. Umarım bu akıl daha fazla Arda'yı, daha fazla genç futbolcuyu sahneye çıkarır. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.